Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu bugünün ikinci videosu ve bu yeni videomuz. Ve bugün yanımda iki kişi var. Biri Yaman, biri Emir. Ne yapıyorsunuz?
Oo, çarptık.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Evet.
Şimdi
Lan kalkamıyorum.
Yaman sil lan.
Emir, bu videoya özel bir adama crucifix basabilir miyim?
Traktörü sil lan. Hmm, tamam.
Traktör.
Ya Yaman sür şu traktörü.
Aa,
Arkadaşlar şimdi adama holy şimdi bomba basacağız.
lan bu ne lan?
Emir bu nasıl kullanılıyordu?
Lan sıkıştım. Lan ne oluyor?
Emir hangi tuşlara basarak kullanılıyordu bu?
Lan.
Dur. Dur dur. Tamam.
Lan ne yaptınız?
Hayır, Yaman uçacak.
Hayır.
Arkadaşlar Yaman
Olamaz.
Allah.
uçacak. Yaman uçacak.
Olamaz. Kesinlikle ben yap.
Arkadaşlar dünyanın en sıkıntılı işi. Yaman uçacak.
Eğer bana bu yaşansa çok fena sinirleniyorum.
Yapmayın lan, bırakın beni. Bırakın beni. Çıkamıyorum, hareket etmiyor.
Yaman dünyaya görüşürüz de.
Yaman kal.
Bye
Oğlum bu oyun niye bende çok lag?
bye bye bye. Dıt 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 dıt.
Bende de. Emir hadi başla. Hadi uçur şu Yaman'ı.
Uçulmuyor ki.
Neyse o zaman boş ver.
Aa dur. Şey.
Aga ben buna ge grenade basacaktım ama.
Ah.
Lan.
Emir hangisine grenade basılıyor? Bu mu? Bu mu? Yoksa öbürü mü?
Ha?
Emir bunların hangisine grenade basılıyor?
Hmm. Bu.
Oğlum ne yaptınız bana yine? Allah.
Aa Yaman uzaya gidiyor.
Allah.
Yok lan.
Yerin içine girdim.
<laughs> Yaman'a ne oluyor?
Emir yeniden spawn edebilir misin?
Tamam.
Aga tekerleğim gözüküyor mu?
Arkadaşlar bu arada on beş dakikada şey yapılmadığı için sayaç tutuyorum.
Bakın. Tekerlek gözük. Aha. Tekerleğimi görüyor musunuz mu?
Hani
Hani aa gördüm.
ben görmedim.
Burada.
Ha gördüm.
Hayır hayır. Bırakın beni.
Emir ben kullanacağım kullanacağım.
Tekerim sıkıştı.
Hı hı. Otur sen. Hı.
Dur ben ayarlarım.
Verin lan beni. Allah.
Arkadaşlar bir tane sayaç kurdum.
Düşüyorum.
O sayaç içerisinde e, videoyu yapacağım. Dur. Bekle Emir.
Buradan nasıl çıkabilirim? Şöyle bir giriş falan vardır ya.
Tamam. Emir oldu.
Hı.
Şöyle şöyle bak, kanat çırpıyorum bak bak.
Ya Yaman ne yapıyorsun orada?
Yok mu burada giriş ya?
Yok.
Ben şu an indim, arabadan indim ben şu an gidiyorum kanal.
Emir hadi seni bekliyoruz.
Ömer, Ömer, ben hepsinin ankorunu şey yaptım.
Hı.
Sen tutkalın ankoru.
Aa.
Angel V dört.
Dı dı dın dın
Ya Yaman sen hala orada ne yapıyorsun?
dın.
Çıkamıyorum.
Arka, arkadaşlar bir sessiz olun.
Angel V dört.
Ee, bir sessiz olabilir misiniz? Arkadaşlar hadi patlatıyoruz. Patlay Emir bomba hareket etmiyor.
Allah öldüm.
Neyse.
Aa gitti, V dördüm gitti.
Ve pat.
<laughs> Hı.
Emir gel buraya.
Aa,
Ankrofix. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar bu videoda da çok eğleneceğiz. Önceki videodaki gibi.
şimdi size bir bak göstereyim mi? Ömer yapacak.
Ha, o bug'ı ben göstereyim.
Ömer sen tut, tut. Evet. Ama bu bug'ı yapmak için Dragon Harpoon lazım yoksa yapılmıyor.
Bir de bu bir tane de bir tane bu
Dragon Harpoon.
Ok.
oktan. Yaman bak basma. Zaten artık da basamazsın. Çekilin. Arkadaşlar bu okun tam buradaki ucuna basıyorsunuz. O olunca sadece ekranda tıklıyor. Aa olmadı. Emir silsene.
<chuckles>
Silsene. Silsene.
Dragon Harpoon dediğiniz ne lan? Ben de aa bu mu? Oh.
Turuncu oğlum. Bak bu.
Aa, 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 aa.
Dragon Harpoon bu Yaman.
Lan.
Emir bas basamadım da.
Ah.
Oğlum ekranım titriyor. Bırakın beni, ben deney faresi miyim lan?
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar ve basıyorum.
Aa.
Arkadaşlar sonradan tıklamanız gerekiyor.
Yaman deney faresi oldu.
Böyle insan kaçırabiliyorsunuz.
Oğlum bak.
Mesela yapı da kaçırabiliyorsunuz. Emir gel sen de göstereyim.
Ya bana vurma. <chuckles> Hadi yap yap.
Arkadaşlar mesela Emir'i ben böyle kaçırabiliyorum.
Yapma. Aa, kaçıyor.
Ve böyle yapıyorum ve kaçırıyor.
Bakmam lazım ona.
İlk olarak onun üstüne gitmem gerekiyor ve onu başka tıklamam gerekiyor.
Oha. Lan. Lan.
Ne oluyor lan orada? Yaman orada kaldı.
Arkadaşlar buradaki kızı kaçıracağım.
Aga bir P V P açın da bir şey yapacağım ya.
Arkadaşlar kızı kaçırıyoruz boşluğa.
Tamam. Ama terör şarkı gelmesin.
Arkadaşlar kızı boşluğa
Bu terör şey gelmesin de P V P açın be. P V P'nizi açın. Enes sen P V P'ni aç.
Ben açtım.
Şu turuncu
Açtım.
Bekleyin ben geleyim açacağım.
hangisi o P V P'sini açsın.
Ben açtım.
Açtın değil mi Enes?
Hı hı.
Bekleyin ben de açacağım.
Ah. Oh.
<chuckles>
Aga P V P'yi açtım.
Yaman'ın kurtulma taktiği çok güzeldi. bir milyon I Q Yaman.
Kendimi patlattım.
Şimdi terör şarkı çıkartıyorum.
Aga ben bineceğim.
Ömer bak. Tamam, o, o üç tane var zaten. Ne diyorsun?
Ne?
Evet. Üçümüzde de oluyor.
Üç tane yaptın mı?
Hı hı. Bu arada ağızlarına değmeyin. P V P'niz açıksa bittiniz. Tek atıyor. Ağızlarına değmeyin.
Enes indirsene ya, binemiyorum.
Dur.
Evet.
Al indirdim.
Aha. Oy. Kuluk kuluk.
Arkadaşlar bu terör şarkı... Aa geri bu geri yapma bug'ını düzeltmemişsin. Düzeltilemez zaten. Arkadaşlar şimdi terör şark geldi ve buradaki kızları kaçırmaya geldi. Blox Fruit oynayanlar terör... Üçüncü dünyada Blox Fruit oynayanlar çoğunlukla terör şarkı biliyordur. Yardım edin! Terör şarkı yardım et!
Kuyruğuna.
Emir!
Lan.
Emir ne yapıyorsun? Hayır! Yardım et!
Lan ne oluyor bana?
Çıkacağım. Neyse ağzına değeceğim.
Kuyruğuma bir şey oldu az önce benim. Allah! Lan!
Emir vur vur.
Düştü.
Emir vur vur vur. Vur bana.
Ben orada değilim ki.
Benim lan bu benim.
Ben ters kaldım.
Yaman vur.
Nasıl vurayım?
Yaman. Aa. Ya Emir ben reset çekiyorum, sen gene spawnla ya.
Hepiniz Tamam.
Emir bu sefer ben o yaptığım patlatma şeysinden çıkaracağım. Bekle. Göstereyim onu da. Ve arkadaşlar adını boş verin. Ve arkadaşlar spawn ettim. Emir.
Kanat!
Ha.
Kanat! Kanat! Aha aldım.
Daha var ki. Üç tane var zaten.
Eh, eh, eh.
Ama bir tane üç tane üç tane.
Yaman diğerini al.
Ne?
O kaldı.
Ya!
<laughs> Terör şark yedi. Yaman sakın bombaya değme. Patlarsın.
Hadi diğer terör şarkı kurtaracağız.
Evet hadi. O terör şarkı kurtaracağız. Aa Ömer bir Hunter gemisi.
Allah!
O ne oluyor lan?
Lan!
Patlattı mı?
<laughs> Yaman
Ya
Lan!
bir Hunter gemisini yapayım mı?
yapma. Neyse.
Ya Beast Hunter gemisi kim, kimde var oğlum?
Ben yapayım mı?
Yap bakayım. Nasıl yapacağım?
Ama şimdi yapmam.
Dur ben de yaparım bak. Beast Hunter gemisini yapıyorum. İyi izleyin. Seyret seyret bak. Hop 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 böyle. Bunları koyduk.
Evet arkadaşlar onları koyduğunuz bir Hunter.
Sonra
Çok güzel bir Beast.
buraya koyduk. Bunu da böyle koyduk. Beast Hunter
Ama bir şey eksik.
gemisi.
Harpun. Leviathan kalbini alacağız.
Ha, doğru.
Arkadaşlar ben bunları başlatıyorum.
Doğru. Aha.
Hadi size al.
Tamam.
Bunun üstüne geçen uzaya gidiyormuş.
Aa. Yaman Leviathan kalbini almak lazım.
Allah.
Yaman gitti mi uzaya?
Gittim. Allah.
Yaman Leviathan kalbini alacağız.
Aa Yaman uzaydan döndü. Yaman nasıl hissettin?
Leviathan'ın kalbini yapacağım ben.
Yaman abart. Yaman Leviathan kalbini alacağım.
Aga ben gene yapacağım şey.
Abartmıyorum oğlum.
Kendimi uzaya göndereceğim bak.
Abartmıyorum aga, gerçekten yapıyorum.
Beyler başka server'a gitsek olur mu? Bu çok laglı.
Yok kalalım bunda. Bu laglı değil. Pek laglı değil. De. Hı. Buldum onları.
Ya çok laglı, bıktım.
Arkadaşlar şimdi izleyin.
<chuckles>
Nerede o? O bomba. Şuradan alayım T N T'yi.
Ah, Leviathan kalbini al.
Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz.
Patlatma onu, patlatma patlatma.
üç.
Hayır patlatma.
Patlat.
Arkadaşlar
Levi kalbini yapıyorum, dur.
üçten geriye sayıyorsunuz. Ama ilk olarak şuradan buton alıyorsunuz.
Allah.
<chuckles>
üç, iki, bir.
Devildi.
<chuckles>
Sütlü çikolata gelsin mi? Gelsin.
Olur. Bu ne? Sütlü çikolata. <chuckles>
Sütlü çikolata benim arkadaşım. Ha Eren bu, Eren.
Eren. Hı hı. Çok güzel ismi var. Ya Musa arıyor.
Oğlum bu kim, ne oluyor?
Aynen nah giderim.
Ya, ara gitmiyorum ya. Arıyorlar bizi.
Gitmeyin.
Arkadaşlar aranıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Mesut komiser bizi arıyor.
Ben sütlü çikolatayı astronot yapıyorum.
Rıza baba bizi arıyor.
Ya bu server niye laglı artık bıktım. Aa, sütlü çikolatayı şey yaptım. Astronot yaptım. Ömer on üç dakikayı geçmiş olabilir mi?
Aa, ben bir kontrol edeyim. Emir hadi gel biz uzaya gidelim.
Tamam. Eyvah.
Koltukları Piu!
Aa, oh ben çok uzağa gittim.
Emir neden siz uzaya gidiyorsunuz da ben gitmiyorum?
Ben çok şeydeyim ki aşağı indim.
Ha arkadaşlar bir dakika kalmış. Ben burada videoyu bitiriyorum. Hadi herkese kucak dolu sevgiler.
Sıcak dolu sıcak dolu sevgiler mi?
Hadi bay bay.
Şimdi kapatıyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.